8. sorumuz. Bir öğrencinin su dolu kovayı kuyudan yukarı çıkarabilmek için tasarladığı düzeneğin maketi şekilde verilmiştir. Bu düzenekte boş kova ipinden çekilerek kuyuya daldırılıyor. Kova suyla dolunca ip serbest bırakılıyor ve su dolu kova yukarı çıkıyor. Buna göre tasarlanan düzenekle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru olabilir? Arkadaşlar öncelikle boş kova kendiliğinden dalamıyor. Burada da belirtildiği gibi ipinden çekilerek kuyuya daldırılıyor. Kova dolduktan sonra tekrar kendiliğinden yukarıya çıkabilmektedir. Hangisi doğru olabilir diyor. Taşın ağırlığı su dolu kovanın ağırlığından küçüktür. Arkadaşlar küçük olsaydı yukarıya doğru taşımamış olurdu onu. Küçük değildir, büyüktür. Kova ile taşın ağırlığı eşitlendiğinde düzenek dengede kalır. Arkadaşlar ağırlıkları eşit olursa denge sağlanmaz. Çünkü burada taşın bağlı olduğu kol 1 birim, kovanın bağlı olduğu kol yaklaşık olarak 4 birim. Destek noktası farklıdır. Bu yüzden dengede kalamaz. Boş kovayı suya daldıran kuvvet taşın ağırlığından daha azdır. Arkadaşlar daha az bir kuvvet ile batırılıyor ve serbest bırakıldığında tekrar kendiliğinden yukarıya doğru çıkıyor. C şıkkımız bizim aradığımız şıkkımız. İçi dolu kovayı kuyudan çıkartan kuvvet taşın ağırlığına eşittir. Hayır arkadaşlar, taşın ağırlığına eşit değildir. İçi dolu kovayı kuyudan çıkaran kuvvet taşın ağırlığından büyük olmak zorundadır. Bunu da eliyoruz. Cevabımız C şıkkı.